Aralarından bazıları oyun piyasasına yön verdi ve hatta bazıları hala da yön vermeye devam ediyor. Hepimizin aklına kazınmış ve zamanla klişe olmuş karakterleri, sahneleri, hikayeleri olan bu efsaneleşmiş yapımları sizler için listeledik. Listemizdeki oyunları yıl ve ay olarak topladık. İlk olarak 10. yılını doldurmuş, 2008 yılında çıkmış olan yapımlar ile başlıyoruz. 29 Nisan Rockstar Games efsanelerinden GTA 4 ile giriş yapıyoruz. 16 Eylül LucasArts'tan Star Wars The Force Unleashed. 13 Ekim korku türünün en güzel örneklerinden bir tanesine yer veriyor.
We don't have the resources to deal with this many cases.
Electronic Arts'tan Dead Space.
Nobody would tell us what's happening.
21 Ekim ve işte günümüze kadar gelmiş olan Ubisoft'un bize kazandırdığı nadide yapımlardan Far Cry 2.
Okay, you want to know about this world? This used to be a sweet land. Then the diamonds ran out. Now the mercenaries fight each other like hyenas over a corpse. There are two sides. First, there's the AGR.
27 Ekim 2008'de PlayStation 3'e, ardından ise PSP'ye çıkarılan PlayStation'ın unutulmaz oyunlarından Little Big Planet. Ve Little Big Planet'in hemen ardından ise 28 Ekim ile serisinin unutulmazı ve kesinlikle oynanması gerekenler listesine yerini almış olan Fallout 3 listemizde 10. yılını doldurmuş yapımların sonuncusu oluyor. Ve şimdi biraz daha geçmişe giderek 15 yıllık efsaneleri yani 2003 yapımlarını ele alıyoruz. 25 Ocak. Çıktıkça oynatan ve oynattıkça da çıkan Capcom serisinden Devil May Cry 2. 23 Mayıs. Konami denince akla ilk gelen serinin bir oyunu Silent Hill 3. Ve 29 Ekim'de ise 15 yıllık oyunlar listemizin son yapımı günümüze kadar uzanan bir başka serinin ilk unutulmaz oyunu olan Call of Duty yer alıyor. Ve geldik 20. yılını dolduran ve adından hala söz ettirmeyi başaran yapımlara. 21 Ocak 1998 ve üzerinden 20 yıl geçmesine rağmen günümüzde remake'ini bu kadar büyük bir beklentiye sokmayı başaran unutulmaz yapım Resident Evil 2.
Involving these zombie-like creatures, Chris and the other STARS members.
12 Mayıs 1998'den günümüze türünün efsanesi olmayı başarabilmiş yapım Gran Turismo.
21 Ağustos Tom Clancy's Rainbow Six. 9 Eylül Spyro the Dragon. 20 Ekim 1998 ve bir başka ölümsüz serinin doğuşu Metal Gear Solid. Ve listemizin sonuncusu 20 Kasım 1998 Tomb Raider 3. Ve bizden bu videoluk bu kadar. Eğer senin efsane oyunun bu listemizde yoksa yorum atıp bizimle paylaşabilirsin. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.